Tükettiğimiz gıdaların çoğu, arıların gerçekleştirdiği tozlaşma sayesinde hayat bulur. Doğada çiçekli bitkilerin ve ağaçların çoğalması büyük oranda arılara bağlıdır. Bu küçük canlılar ekosistemin devamlılığını sağlarlar. Arıların bal üretebilmeleri için ballı çiçek bitkilerini ve ağaç salgılarını dolaşmaları gerekir. Bir arının bir kilogram bal üretebilmesi için beş milyondan fazla bitkiyi dolaşması gerekir. Bir arının bir kilogram bal üretebilmesi için beş milyondan fazla bitkiyi dolaşması gerekir. Bal arıları polen topladıkları çiçekleri, başka bir arının tekrar gelip zaman kaybetmemesi için özenle fiziksel bir alanla kaplar. Bu elektriksel alanı alıcıları sayesinde fark eden diğer arılar poleni biten çiçeğe tekrar uğramazlar. Bu nedenle zaman kaybı da yaşamamış olurlar. Bir bal arısı tek seferde elli ila yüz arası çiçeği ziyaret eder. Varlıkları ekosistemin devamlılığı için gerekli olan bu özel canlılar, insanoğlu için de yarınlarının devamı demektir. Onları iklim değişikliğinin olumsuz etkilerine karşı korumalı, çevre dostu ürünler kullanmalı ve temiz su kaynakları sağlamalıyız.